Herkese merhaba, ben eğitmeniniz ve bugün sizlerle modern veri tabanı dünyasının en popüler isimlerinden birine, MongoDB'yi masaya yatıracağız. Eğer verilerinizi daha esnek, daha hızlı ve daha akıllıca nasıl yöneteceğinizi merak ediyorsanız tam da olmanız gereken yerdesiniz. Hadi derin bir dalış yapalım. Peki bugünkü yol haritamızda neler var? Önce neden geleneksel veri tabanlarının artık bize yetmediğini konuşacağız. Sonra MongoDB'nin kalbine, yani doküman tabanlı yapısına ineceğiz. O devasa veri yığınlarından nasıl anlamlı sonuçlar çıkardığını göreceğiz. Tabii ki güvenlik ve büyüme gibi kritik konulara da değineceğiz ve son olarak bu teknolojinin gerçek dünyada nerelerde karşımıza çıktığına bakacağız. Şimdi MongoDB'nin neden bir devrim yarattığını anlamak için önce bir adım geri gitmemiz gerekiyor. Gelin, o eski dostlarımız olan geleneksel veri tabanlarına bir bakalım ve günümüzün karmaşık veri dünyasında neden biraz zorlandıklarını anlayalım. Bir an için düşünün, elinizdeki her verinin kusursuzca düzenlenmiş bir Excel tablosundaki kutucuklara sığması gerektiğini. Evet, eskiden bu harika bir çözümdü. Ama peki ya şimdi? Sosyal medyadaki bir gönderi, akıllı saatinizden gelen sensör verileri, bir ürün hakkındaki kullanıcı yorumları, bunlar gibi düzensiz ve sürekli değişen verileri o katı kalıplara nasıl sığdıracağız? İşte geleneksel yapı tam da bu noktada tökezlemeye başlıyor. İşte aradaki o devasa fark tam olarak burada yatıyor. Solda S Q L veri tabanlarının o bildiğimiz katı tablo yapısını görüyorsunuz. Her şey önceden tanımlı. Sağda ise MongoDB var. Onu her klasörün içine biraz farklı türde belgeler koyabildiğiniz esnek bir dosya dolabı gibi düşünebilirsiniz. İşte bu esneklik her şeyi değiştiriyor. Peki, tamam, esnek doküman dedik durduk ama bu pratikte ne anlama geliyor? MongoDB verileri organize ederken bu yaklaşımı nasıl hayata geçiriyor? Gelin şimdi bu sistemin kaputunun altına bir göz atalım. MongoDB'nin özü aslında şu, o bir NoSQL, yani sadece S Q L değil veri tabanı. İsmi de zaten İngilizce humongous, yani devasa kelimesinden geliyor. Çünkü tam olarak bunun için, yani günümüz uygulamalarının ürettiği o devasa ve karmaşık verileri işlemek için tasarlandı. Yani artık tablo ve satır kelimelerini bir kenara bırakıyoruz. MongoDB'de bunların karşılığı koleksiyonlar ve dokümanlar. Ama asıl sihirli kelime ne biliyor musunuz? Şemasız olması. Bu şu demek, uygulamanıza yeni bir özellik eklediğinizde bütün veri tabanı yapısını yıkıp yeniden kurmak zorunda değilsiniz. Bu geliştiriciler için hayal bile edemeyeceğiniz bir hız ve özgürlük sağlıyor. Verileri depoladık, harika. Peki ama o verinin içindeki hazineyi nasıl ortaya çıkaracağız? Onu nasıl analiz edeceğiz? İşte tam bu noktada MongoDB'nin Aggregation Framework adını verdiği inanılmaz güçlü bir araç seti devreye giriyor. Bunu verileriniz için kurulmuş bir montaj hattı gibi hayal edin. Ham veri hattın bir ucundan giriyor, her bir istasyonda, yani aşamada belirli bir işlemden geçiyor, şekilleniyor ve hattın sonunda tam olarak istediğiniz anlamlı bir sonuç olarak dışarı çıkıyor.
Mesela çok tipik bir senaryo şöyle işler. Önce dollar match'le binlerce veri arasından sadece ilgilendiklerinizi filtreler, ayıklarsınız. Sonra dolar group ile bu verileri gruplayıp ortalamalarını veya toplamlarını hesaplarsınız. En sonunda da dollar sort ile sonuçları istediğiniz gibi sıralarsınız. Hadi bunu somut bir örnekle görelim. Diyelim ki içinde binlerce kullanıcının olduğu bir koleksiyonumuz var ve biz sadece adı Harrison olan kişiyi arıyoruz. İşte ekrandaki bu basit kod parçacığı tam olarak bunu yapıyor. Dolar match komutuyla tüm o veri yığınını eliyor ve bize sadece Harrison'ı veriyor. Ve sonuç, gördüğünüz gibi binlerce doküman arasından sadece ve sadece Harrison'a ait olan bilgi, montaj hattımızın bir sonraki aşamasına geçmeye hak kazandı. Düşünsenize, daha ilk adımda işlememiz gereken veri miktarını ne kadar azalttık. İşte MongoDB'nin verimliliği burada başlıyor. Eğer S Q L dünyasından geliyorsanız bu tablo size çok tanıdık gelecektir. Bakın, konseptler aslında neredeyse aynı. S Q L'deki where'ın karşılığı burada dolar match, group by'ın karşılığı dolar group. Yani MongoDB bildiğiniz bu güçlü analiz yeteneklerini alıp kendi esnek dünyasına uyarlıyor. Tamam, şimdi her geliştiricinin ve her projenin eninde sonunda yüzleştiği o iki kritik soruya gelelim. Bir, verilerimi nasıl güvende tutacağım? Ve iki, uygulamam popüler olunca bu kadar trafiği nasıl kaldıracağım? Bakın, bu internetteki bir forumdan alınmış gerçek bir geliştirici sorunu. Diyor ki, çok değerli bir fikri mülkiyeti, yani şirket sırlarını MongoDB'de saklıyorum. Ama en kötü senaryoyu varsaymak zorundayım. Ya bir hacker sunucuya tam erişim sağlarsa? İşte bu uykuları kaçıran bir soru.
MongoDB'nin bu kabusa cevabı ise katmanlı bir güvenlik yaklaşımı. Mesela istemci taraflı alan seviyesinde şifreleme diye bir özelliği var. Bu şu demek, hassas bir bilgiyi, mesela bir kredi kartı numarasını daha veri tabanına göndermeden sizin uygulamanızın içinde şifreleyebilirsiniz. Yani sunucuya erişen biri bile o veriyi anlamsız bir karakter yığını olarak görür. Hatta isterseniz veri tabanı şifrelerini tamamen ortadan kaldırabilirsiniz. Güvenlik işte bu kadar ileri bir seviyede.
Peki ya büyüme? Uygulamanız bir gecede popüler oldu, milyonlarca insan kullanmaya başladı. İşte o zaman da sharding denen bir teknik devreye giriyor. Bu, tek bir devasa ve çok pahalı sunucu satın almak yerine veri yüküyü akıllıca birden fazla daha küçük sunucuya dağıtmak demek. Böylece sisteminiz ihtiyacınız olduğu kadar neredeyse sonsuza dek büyüyebilir. Peki, tüm bu anlattıklarımız teoride çok güzel. Ama gerçek hayatta MongoDB'yi kimler kullanıyor? Gelin konuyu toparlarken biraz da bundan bahsedelim. Sahip olduğu bu esneklik ve performans sayesinde MongoDB aslında neredeyse her yerde. Kullandığınız canlı sohbet uygulamalarının, akıllı evinizdeki cihazlardan gelen verilerin, dev e-ticaret sitelerinin ürün kataloglarının ya da büyük veri analizi yapan platformların arkasında hep MongoDB'nin izlerini görebilirsiniz.
Ve işin en güzel tarafı ne biliyor musunuz? Tüm bu sunucu kurulumu, yedekleme, güvenlik ayarları gibi karmaşık işlerle sizin uğraşmanıza gerek bile yok. MongoDB Atlas adında bir bulut hizmeti var. Siz sadece kodunuzu yazmaya odaklanıyorsunuz, geri kalan tüm altyapı işlerini o sizin için hallediyor.
Bakın, bu yüzde yetmişlik oran aslında bize çok net bir şey anlatıyor. Geliştiriciler artık sunucu yönetimi gibi angarya işlerle vakit kaybetmek istemiyor. Onlar yaratıcılıklarını kullanarak harika uygulamalar geliştirmeye odaklanmak istiyorlar. İşte bulut tabanlı bu hizmet olarak veri tabanı modelinin bu kadar popüler olmasının sebebi tam olarak bu. Ve işte kapanışı bu kritik soruyla yapalım. MongoDB size inanılmaz bir esneklik sunuyor, geleneksel veri tabanları ise kaya gibi sağlam, katı bir tutarlılık vaat ediyor. Bir sonraki projenize başlarken kendinize sormanız gereken soru bu. Benim için hangisi daha önemli? Bu sorunun cevabı sizi doğru teknolojiye götürecek anahtar olacak.